Sayın Adnan Oktar'a yeni bir eziyet planı. Tamamen sağlıklı bir insan kumpasla akıl hastanesine yatırılmak isteniyor. Adnan Oktar davasında yerel mahkemenin kararı istinaf mahkemesinde bozuldu, beraat ve tahliye kararları verildi. Kumpası yerle bir eden bu yüksek yargı kararı üzerine, kumpasın tetikçiliğini yapan husumetli müştekiler de, hakaret ve tehdit içerikli sosyal medya paylaşımlarına hız verdiler. Son olarak da, Sayın Adnan Oktar'ı sözde akli yetersizlik iddiasıyla, Adli Tıp Kurumu'na sevk ettireceklerine dair planlarını sosyal medya hesaplarından paylaştılar. Hatta, Adnan Bey'in sevk edilmek istendiği kurumu, müşahede amacıyla yatış kararı vermesi için ayarlama girişiminde bulunduklarına dair kanunsuz eylemlerini de, sosyal medyadan alenen ifşa ettiler. Böylece yeni kumpas planlarını ortaya koydular. Öncelikle, Sayın Adnan Oktar'da herhangi bir akıl hastalığı olmadığını belgeleyen, on sekiz ayrı uzman hekim raporu, beş ayrı tam teşekküllü devlet hastanesine ait sağlık kurulu raporları, iki ayrı adli tıp uzmanı tarafından verilen mütalalar ve bu konuda verilmiş mahkeme kararları bulunmaktadır. Adnan Bey'e iftira etmeye çalıştıkları akıl hastalığının, bir kimsede kırk beş elli yaş sonrasında gelişmesi ise tıbben asla mümkün değildir. Görüldüğü üzere, Sayın Adnan Oktar'ın adli tıpa sevk edilmesi çabası, sırf kendisine eziyet ve zarar vermek amaçlıdır. Tamamen husumet kaynaklı olup hiçbir tıbbi ve hukuki dayanağı yoktur. Aynı kişiler daha önce de Adnan Oktar'ı Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmesini talep etmiş, ancak mahkeme yukarıdaki gerekçelerle talebi yersiz ve geçersiz bulup kabul etmemişti.